Bütün dikenleri yakışır bir gözyaşın geçersin enleri. Yanına yanına
Ananın amına.
Oğlum.
Ama çok çok yanına yanına.
Ananın amına.
Lan oğlum belediye izliyor belediye. Allah Allah.
Rabi Haşhaş Buka Buka Hifre Arabi.
Gözyaşını sildin, mendilin olayım, koy beni gömleğinin sol cebine.
Yo. What's up? What y'all doing?
Nothing beats a Jet two holiday. And right now, you can save fifty pounds.
on beş yaşında. Bu ne amına koyayım?
Osman'ım nereye gidersin?
Niye bakmıyorsun telefonuna?
Of of, seni çok sevdim.
Küstün mü?
Dalmış.
Seviyorum seni yar, gözlerim sana var. Her şeye rağmen sevgilim, seni seven biri var. Duygularım darmadağın, anlayamazsın.
Neyden içtin göster. Kaç yudum?
Çok az.
Oğlum mideni yıkatmamız lazım, manyak mısın? İçtim, doğru söyle, içtin mi içmedin? O, o su zehirli gaz suyu o.
Ayşe teyze ben bu su içtim, bir şey olur mu?
Ne olacak be? Neymiş ki? Niye korktun?
Dünya yok edilmesi başlatıldı. Aklıma o video geldi.
Belki de şarjım bitti ya da biz bittik. Ara beni lütfen.
Bir hata. Bu bir hata. Benim gençliğime mal oldu sandım.
Aşkımdan paramparça.
Yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada öde diyoruz. Ve arkadaşlar birkaç dakika bekliyoruz. Yani ödeye bastım.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne bu?
Benim kartımı niye yazıyorsun sen buraya? Ne bu? Kapat lan!
Ya abi ben seninle böyle anlaşmamıştım.
Kapat! Bu ne?
Abi yapma, bir kere de videomu bozma.
Lan bu ne? Kapat şunu oğlum.
O Allah'ın cezası pislik öyle huzursuz etti ki beni. İçime öyle bir kurt düşürdü ki acaba dedim.
Bayağı iyiymiş ya. Ne oluyor?
It's Britney, bitch.
Sahte bu.
Ya yapma ne olur.
Vallahi babaanne bu gerçek değil.
Sahte onlar.
Ama o ne güzeldi ya.
Onu bilgisayardan yapıyorlar anne.
Kanka kola bitti, kola koysana ya.
Anladı şunu yapmayın.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ben giderken.
He abi seyarını yaptım bak. Erdal Baba seyarını yaptım şu an hazır. Fişe takıyorum kendi imalatım yani kendim yaptım. Bismillah ya Allah.
Allah belanı.
Abla şeyin adamı niye almıyorsun?
<laughs>
Hangi renk olduğunu tahmin et sadece. Sence hangi renk? Tamam, sence hangi renk? Mavi. Mavi mi? Ah, kırmızıydı.
Yeni rezilliklere yelken açacağım. Yeni gündemler yaratacağım. <laughs> Böyle oturmak bize göre değil. Değil. <laughs> Değil, sakinlik bize yaraşmaz.
Benim bu balıklar böyle yem veriyormuş, yemiyorlar da. Suyu da içmişler galiba böyle. Bana bir çözümünü atabilen var mı yani, ne yapmam lazım?
Belki de şarjın bitti ya da biz bittik. Ara beni lütfen.
dört yıl önce Türkiye'de saç ekimi yaptıran bir turist yaşadığı inanılmaz değişimi paylaştı. Neyle paylaştı? Telefonla. Güzel. Oha. Ana
Varsa bizden iyisi, o da bizden birisi.
Abi çok yakışıklısın.
Eyvallah kardeşim benim.
Yenge mi?
Yok la ablam.
Everybody knows that I'm a good girl, officer.
Mira qué bonito, qué beautiful. This is beautiful. This is amazing. This is incredible.
Teşekkür ederiz. Beni izlediğiniz için çok sağ olun.
Diyarbakır, eyvah tufan, eyvah.
Karanlık bir yerdeyim, sen, ben, biz. Farklı limanlarda ikimiz de sancı.
Abim, hani bunun bir aleti var ya, bu bır bu, bu e, düğme basıyorsun, düğmeye basıyorsun, bu brrr diye dönüyor. Yani bunun otomatiği. Nereden buluruz onu ya? Brrr.
Super fly, super good, shoulda, coulda, knew I would. Super fly, super fresh, that's your mama, she's impressed. Super fly, super cold, super mean, super nice, super clean. Yeah, you know it. Yeah, well, I always.